Beğenmiyorsan oynama lan klavyemle.
Sen de beğenmiyorsun.
Ben de beğenmiyorum.
<laughs> Aha.
<laughs> Retrovilla. beş cana kadar düşürmüş bile ya.
Oğlum buraya senle oynuyorduk lan. Sal beni. Atma artık. Atma. Atma li. Allah kahretsin.
Geri zekalı herif. Aa! Merhaba Mario severler. Uzun bir zaman ardından tekrar aktifim.
Yapma.
Ha bir dakika, o zaman şurada geri zekalı herif ya.
Amına.
Kaba sakal. Ha...
Yes. yirmi para. Çok iyi bak. Altından çekiç atarım.
Lan! Lan ne alaka? Çekici geldi.
Koş. Tamam hepine sonun. Bık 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 bık.
Senden iğreniyorum çocuk.
Bunu yüzüne bir hayır ezildim. Ya.
<laughs>
Sana bir bıçak.
Gerizekalı herif.
Yapma.
Yapacak bir şey yok. Lan oradan.
Yuh.
<laughs> Lan <laughs> lan öl ölünmeyecek yerde ölmeyi nasıl başardın?
Kıbrıs.
Ya senin yüzünden, tamam mı?
<laughs> Elini.
Ya onu da bıçakladı.
Amına. Ya.
Bu şimdi burnu büyük. Bu orada nasıl geçti? Nasıl geçiyor? Buraya hangi ara geçtik ha? A short level.
<laughs> Hatırladım burayı. Hatırladın mı sen?
Hı hı. Normalde oradan bitirince ölüyorsun.
Hı hı. Merak etme, burada ölmüyor.
Bayağı zor bir bölümdü. Yapımcısını tebrik ederim.
Oğlum ben terledim lan. Yapma şunu ya. Tanoki var zaten, bir tane daha tane Tanoki istiyorsun değil mi?
Lan öldüğünü zannettim. E benim de yaşım var.
Seni am seni amına
<laughs> Aynısını iki kere, aynı canı iki kere öldürttüm.
şey var ya.
Anas.
Uzaylı küstah çocuğu var.
Sensin.
Normalde böyle bir ara sahne yoktu. Heh. Sen ananı sikeceğim seni. Seni amına
Üstüme çekiyorum.
Selim Bey sizin de koymazsa.
Maskesini evinde a**ına koymazsan.
Aga.
Wait.
Her şeyin yeşillerinden var ya.
Ne? Tam hatırla. Aynen. Çekiç atar alıyorduk da. Ben rahat.
Gerizekalı herif.
Kafama atıyorsunuz geri zekalı. Beş para.
<laughs> Gerizekalı.
Onu normalde bir şey yapmıyor.
Aynen, zarar da vermiyor da. Ben tuttuğum için. Bari önden gideyim de.
Yalnız onlar Bob-Omb Bey.
Tek attı.
Headshot.
İkimizi de tek attı. Tebrik ederim.
Headshot çünkü.
Lan hamur burayı niye bıçaklıyorsun?
Hı, olmuyor.
O zaman bunda ya
Hı.
ya utanıyorum.
<laughs> Çiçeği de bıçaklıyor.
Zaten roket atar yetmiyormuş gibi bir de üstüne şu şeyden ateş atandan da eklemişler. Arasından güzel sıyrıldım bu arada. Tebrik ederim.
Sen orada nasıl durabiliyorsun? Allah kahretsin. Semallahu limen hamide ya Rabbi. <laughs> Gerizekalı.
Ya utanmadan atıyor sonra bir de geri zekalı diyor ya.
Ya bak. Lan niye zıplamıyor bu? Ve aham da. Aa bak bunlar senin kardeşlerin değil mi?
Evet.
<laughs> Senin ama gelme.
Ya
Gelme dedim ben sana. Hurry captains. And I will. İlk rejim seni terörist ilan ettirtmek. Aa ben kaldım gidiyorum. Hani sik. Senin ne?
Evin damına koymazsan.
Ya fazla dokuz mu?
Hı hı. Fazlasını da alırım da. Canımız az zaten. Çağırdım. Git.
Şu güçlendirmenin olduğu yerlere gitsek olmaz mı?
Git. Git. Aa dur aşağıda ne varmış deyip çapadan attın geri zekalı. Bir de hala gülüyor utanmadan.
<laughs> Gerizekalı.
Sanırım olayı çözdüm.
Adam ölmesi imkansız yerde ölüyor ya.
Aynen öyle. Aşağı basıp hemen sola dönersen buradaki en büyük tehdit şuradaki tablodur ya da bıçaklı olan benimdir.
Ölmesi imkansız yerde ölüyor <laughs> ya. Gerizekalı.
Oyun hatası sağ olsun.
<laughs> İnanamıyorum ya. Aa!
Şu anda senin kardeşlerin seni kurtarıyor.
Atıyorum, dikkat et.
Bekle ne gerek var?
Dikkat et. Neyse bir nevi amorti. Buradan nasıl çıkacağım?
Bekle. Bomba. Abi artık görüşürüz.
Kulaklık şu mu?
Pardon.
Hadi hareket.
Şunu bir deneyeyim bakayım neymiş. Yani kırmızı olduğu için tabii ki de. <laughs> Keşke yapmaya yazıyor. Altta Türk ölmeme mi yanıyor? Ya devam edelim, boş ver.
Lanet girsin.
Eğim aldı ya. Çok saçmaydı ama neyse, iş gördüm gördü. Ateşi dondurdum.
Ateş bıçaklayan adam.
Ateşi dondurdum Uğur şu an. Ateşin böyle donduğunu nerede görülmüş Uğur, baksana be.
Al sana ateş hoş.
Yoshi.
Ni?
Two hours later.
Grup diye seslenmekten sıkılmadım mı? Evet, şeyi de bıçaklıyorum. Anahtar deliğini de bıçaklıyorum. To.
<laughs> Aptal herif ya.
Aldın mı kardeşim başını?
<laughs> Çok güzel aldım Uğur.
Abi senin gibi götüm. Aaaa!
Tam bir öncekine girip şimdi kırmızı botu alabiliriz.
Siktir bu
Mi çıksın bekliyorsun? Ana! Bitirelim, bir daha başlayalım.
Ananı.
Çok mu uzun? Gebere yazdım. Aptalım bak. <laughs>
Kaptan indi bindi yapar. Amına koyayım seni.
Eyvallah.
Gidip buradan aşağı atlamam yok mu?
<laughs> Yaptığını çok korkuyorum.
<laughs>
Sana getiriyordum onu ama neyse.
Go fuck yourself bro. Ananı sikeyim.
Neyse, yapacak bir şey yok. Malsın.
Bir dakika.
<laughs> Siyadım yemin ediyorum. <laughs>
Ananı sikeyim.
Onu da kaybetti ya. Şu an boşuna oynuyoruz ama.
Hadi oğlum, var mı bir can yokmuş.
<laughs> Kuyucak. Kuyucak kuy. <laughs> Bak bak Uğur izle.
Komik değil ki amına.
Tebrik ederim Uğur. En sonunda bitirdik yani. otuz beş bin kere öldüm.
Take my hand. Yaprak istiyor musun? Ho!
Hele hele tam şurada. Neyse sorun değil, sorun yok. Hayır bak git sen, git sen. Bekle orada. Öleyim, geleyim. Şu anda yo onlar görünmez zaten. Gir sen, git üstüne git oğlum.
Hmm.
Easy peasy amına koyayım.
Mario yok ama. E nasıl çıkacağım?
Kim abi çay var? Çıkmayacak işte. Selamun aleyküm abi, çay varmış.
Ana ne oldu lan? Ha doğru şey ana.
Fokus pokus yap.
<laughs> Nasıl yapıyorum hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Lütfen düşmanlarımı bıçaklama artık. Bu lütfen bomba bir şey yapma. Ha, koydum. Gerizekalı.
Burada da çok ölmüşüm tek başıma ama.
Arkadaşım bomba attı.
Türkiye'de standart bu. Bir dakika. Hemen bombalarımı tazeleyeyim. Oo Hacemi ne yapıyorsun ya? Amına koydum.
Bomba mı?
Şimdi patlayacak ama.
Kırmızı olunca patlıyor zaten, bir şey olmaz.
Ananı sikeyim. Hatırladım burayı. Ama elinden... <laughs> Ya bunu nasıl başarıyorum ya? Keşke ben basaydım.
Harbiden sen alsaydın.
Piçe. Ne sikeyim oğlum ya? Ne?
Tamam. Başka?
Bu.
Malsın.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür etmiyoruz. Zevksiz bir video oldu. <laughs>